Merhabalar. Bugün sekizinci sınıfın birinci ünitesinin ilk konusu olan mevsimleri işleyeceğiz. Mevsimlerimiz ne? İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Bunların tarihleri de genelde yirmi bir ile başlıyor. Sadece Eylül'ünki yirmi üç. Şimdi burada bilmemiz gereken temel kavramlar var. Birincisi ekvator. Ekvator nedir? Dünyanın tam ortasında geçtiğini düşündüğümüz çizgi. Burası sıfır derece. Ekvator düzlemi nedir? Şu şekilde düşündüğümüzde dünyanın etrafını dolandığımızda buradaki oluşan alana ekvator düzlemi diyoruz. Burası ekvator düzlemi. Eksen nedir? Eksen kuzey kutbundan ve güney kutbundan geçtiğini düşündüğümüz hayali çizgi. Bunun önemi ne? Dünya bunun etrafında dönüyor. Bir turu yirmi dört saatte tamamlıyor. Yani bizim bir gün dediğimiz olay. Bunun etrafında dönmesiyle gerçekleşiyor. Peki eksen eğikliği ne? Şimdi dünya güneşe karşı şu eksen tam şöyle durmuyor. Yani tam dik durmuyor. Nasıl duruyor? Biraz eğimli duruyor. Ne kadar eğim varmış? yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Buna eksen eğikliği deniyor. Aynı şekilde şuradan da düşünebiliriz. Dünyanın ekvator düzlemi ile güneş etrafında dolandığı düzlem arasındaki açı farkı da gene yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Bunun önemi ne? Bu bizim mevsimlere neden olan temel olay. Yani şu konumdayken güneş buradan gelirken şu an kim dik alıyor güneş ışığını? Güney. Tam tersi dünya dolanıp diğer tarafa geçtiğinde kim alacaktı? <coughs> Kuzey dik alacaktı. Mevsimlere neden olan olay bu eksen eğikliği. Yani dünyanın güneşe olan mesafesinin çok bir önemi yok. Bir de dünyanın enlemleri var. Ekvator sıfır derece. Tam kuzeyi düşündüğümüzde doksan derece kuzey diyoruz. Tam güneyi düşündüğümüzde doksan derece güney diyoruz. Bir de yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi denen iki kavram var. Neymiş? yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Bunların önemi ne? Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da tam buraya dik düşüyor. Buralara artık dik düşemiyor. Yani güneş ışınları düşünürsek dik düştüğü alanlar neresi? Öğlen vakti. yirmi bir Haziran'da burası. Sonra tekrar buraya dik düşüyor. yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'dan sonra ne geliyor? yirmi üç Eylül'de buraya dik düşüyor. Sonra yirmi bir Aralık buraya dik düşüyor. Sonra yirmi bir Mart'ta tekrar buraya dik düşüyor. Tekrar döndüğümüzde yirmi üç Haziran, yirmi bir Haziran'da tekrar buraya dik düşüyor. Sayıları yanlış söylemiş olabilirim. Neyi tekrar söylerim? yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran. Evet. Türkiye'yi düşündüğümüzde nerede yer alıyor? Türkiye yaklaşık olarak şuralarda yer alıyor Türkiye. Şu bölgede. Yani alt tarafı otuz altı derece kuzey, üst tarafı yine otuz, kırk iki derece kuzeye denk geliyor. Yani Türkiye'ye o zaman güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmüyor. Çünkü yengeç dönencesinin üst kısmında kaldığımız için hiçbir zaman dik açıyla düşmüyor. Yaz yirmi bir Haziran'da öğle vakti en dik düştüğü bölgemiz neresi olur? Akdeniz bölgesi alt kısımlar olur. O yüzden zaten bu bölgeler ne? Sıcak bölgeler. Evet. Şimdi dünyanın yıllık hareketini düşündüğümüzde yirmi bir Aralık'ta bu bölgede dursun. Şimdi yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarını düşündüğümüz zaman nereye dik düşüyorlar? Tam olarak Oğlak dönencesinin üzerine dik düşüyorlar. Yani kuzey tarafı güneş ışınlarını daha eğimli alıyor, daha az alıyor. Bu durumda kuzeyde ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Güneyde ne yaşanıyor? Yaz yaşanıyor. Ne zaman? yirmi bir Aralık'ta. Şimdi bu dönem kuzeyde gece süresinin en uzun olduğu, güneyde de gündüz süresinin en uzun olduğu dönem. Bu tarihten sonra ne olur mantıksal olarak? Kuzeyde gece süresi kısalmaya, gündüz süresi uzamaya başlar. Güneyde de şu an gündüz en uzun zamanını yaşadığı için gündüz kısalmaya, gece uzamaya başlar. Evet, burada kuzey kış mevsiminin başladığı, güneyde yaz mevsiminin başladığı tarih. Sonra yaklaşık üç ay sonra ne geliyor? yirmi bir Mart. yirmi bir Mart'ta Türkiye'nin de içinde bulunduğu kuzey ne yaşıyor? İlkbahar. Güney ne yaşıyor? Sonbahar. Evet. Bu tarihte güneş ışınları nereye dik düşüyor? Tam olarak ekvatora dik düşüyor. Biz buna ne diyoruz? Ekinoks diyoruz. Yani dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri eşit oluyor. Yaklaşık üç ay sonra tekrar bu sefer güneş ışınları nereye dik düşüyor? Yengeç dönencesine dik düşüyor. Bizim de içinde bulunduğumuz kuzey kutbuna, yani kuzey bölgesine. Bu durumda kuzey ne yaşıyor? Yaz. Güney ne yaşıyor? Kış. Düşünürsek kuzeyde gündüzler uzun, en uzun olduğu dönem. Güneyde de gecelerin en uzun olduğu dönem. Bu buradan gelen soruları iyi düşünmek gerekiyor. İnsanın kafası karışabiliyor. Kuzeyde işte uzuyor, güneyde kısalıyor falan. İyi düşünmek gerekiyor. Ezbere yapabileceğiniz şeyler değil.
Sonra burada tekrar nereye dik düşüyor? Gene ekvatora dik düşüyor. Gene ekinoks yaşanıyor dünyanın her yerinde. Gece gündüz süreleri eşitleniyor. Burada bu sefer kuzeyde sonbahar, güneyde ise ilkbahar yaşanıyor. Kuzey ve güneyde mevsimler her zaman birbirinin zıttı şeklinde yaşanır. Bunu da unutmayın.